Şimdi biz Şahap'la Eğlen Bakalım ekibi olarak ben bir kere ekibime çok teşekkür ediyorum.
Emeklerini arayabilirim.
Başta sevgili Ceylan Kartalsuna'ya çok teşekkür ediyorum. Yönetmenim Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kader Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben akşam izledim. Çok istedim böyle bir şey olmasını. Beni çok duygulandırdı. Seninle ilgili bir sürpriz hazırlamışlar arkadaşlarım.
Yapma ya.
He vallahi. Ben özellikle istedim öyle bir şey olmasını. Ceylan da maşallah döşenmiş de döşenmiş.
<laughs> Ceylan buraya geldiğimden beri yanımda yetişti ya.
Aynen öyle. Seni çok sever o.
Ben onun dayısıyım, o yeğenim.
Çok sever seni.
Aldık sevgileri. Eyvallah, Allah razı olsun.
Çok sever seni abi.
Selam olsun Ceylan'ıma.
Şimdi seninle ilgili bir vtr hazırladık.
Oo.
Yani lütfen herkes, şu an bizi izleyen herkes burayı çok dikkatli izlesin. Çünkü burada gerçekten bir başarı öyküsü var. Hayatla ilgili çok önemli bir başarı var burada Latif Doğan'la ilgili. Bir izleyelim. Ağlayabiliriz. Normaldir, olabilir. Ağlamayan erkek erkek değildir. Mehmet Turak şöyle diyor. Vallahi ağlamayan erkek erkek değildir abi.
Tabii ya, olur mu ya?
Ağlayacaksın. Hazreti Mevlana da diyor ki ağlamak ruha abdest aldırmaktır.
Bizde de kalp var. Ya.
Veterimiz bir gelsin izleyelim.
Bir başarı öyküsüdür Latif Doğan. Bir kahraman. 1967 yılında Adıyaman'ın Besni ilçesinin Konuklu köyünde hayata merhaba dedi. 5 yaşındayken bir sabah sabahın saat 4'ünde uyandırılarak eşya dolu bir kamyonla Besni ilçesine göç etti. Doğduğu gün kendisine Halit adı verilmişti. Daha sonra henüz yaşını almadan ismi Latif olarak değiştirilmişti. İlkokul yıllarında dilinde bir tek şarkı vardı Besnili Latif'in: Gülizar. 1977-78 yıllarında mahalle düğünlerine giderek bu şarkıyı söylerdi ve o yıllarda Kör Mustafa ile tanıştı. Daha çocuk yaşta hem oto tamircisiydi hem de düğünlerde darbuka çalar, türküler söylerdi. Bunlar yetmezmiş gibi hem dokumacılık hem de garsonluk yapardı. Besni Lisesi kantininde çalışmaya başladığı sırada eşi Emine Hanım'ı tanıyan Latif Doğan, Besni'nin artık tanınan bir delikanlısı olmuş ve Emine Hanım'a aşık olmuştu. İstemeye gittiklerinde işsiz olduğu için Emine Hanım'ın babası kızını Latif Doğan'a vermemişti. O hırsla işlerine saldıran Besnili Latif arka arkaya kasetler çıkarmaya başlamıştı. En büyük sevdası müzik olan Latif Doğan, eşi Emine Hanım'ı 18 kere istemiş ama sanatçı olduğu için red cevabı almıştı. Aşık olduğu kadına kavuşmak için mesleğinden vazgeçti. Evlenir evlenmez askere giden ünlü sanatçı askerliğini gazinoda ses sanatçısı olarak yaptı. Askerliğini bitirince kayınpederinin de rızasıyla sanatçılığa geri dönen Latif Doğan, önce Mersin'de işletmecilik yapmış, sonra Doğan FM'i kurmuş ve memlekette parmakla gösterilen bir adam haline gelmişti. 1995 yılında Gaziantep Olay Televizyonu'nda ilk şov programı olan Küstüm Şov'a başlamıştı. Latif Doğan'a şöhret kapılarını açan ilk eseri Kurtulam Gitsin'di.
Kurtulam gitsin, Kurtulam gitsin. Kurtulam gitsin, kurtulam gitsin. Usandım bu candan, kurtulam gitsin. Bezmişim bu candan, kurtulam gitsin.
Hemen ardından küstüm diyerek zirveye çıkmış ve bir anda herkesin tanıdığı bir sanatçı olmuştu.
Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap barışmam, küstüm, küstüm. Artık sana hiç karışmam, küstüm, küstüm, küstüm oy oy. Ekmeğimin tuzu olsan, küstüm, küstüm. Kaderimde yazım olsan, küstüm, küstüm. Padişahın kızı olsan, küstüm, küstüm, küstüm oy oy.
Televizyon programlarından konserlere, düğünlerden festivallere koşmaya başlamıştı. Artık güçlüydü, ünlüydü. Yaşadığı bütün başarılara, aldığı bütün ödüllere ve onu alkışlamaktan hiç vazgeçmeyen halkına layık olmaktan hiç vazgeçmedi. O, Adıyaman Besnili Latif Doğan olduğunu, yaşadığı zorlukları hiç ama hiç unutmadı. O, eşi Emine Hanım'a kantinde çay verdiği günden beri sevdalı bir adam. O, üç evladına kol kanat geren, adları geçtiğinde gözleri dolan muhteşem bir baba. O, minik Latif'ine düşkün bir dede, bir kayınpeder. Küstüm Şov'un babası, türkülerine, müziğine ve memleketi olan Adıyaman Besni'ye aşık bir adam. Türk halkının gönlüne taht kurmuş bir abi, amca, dayı, kardeş. Sen hep türkülerini söyle, hep bizimle ol. İyi ki varsın Latif Doğan. Şahap Akagün ve ekibi olarak seni çok seviyoruz.
Eyvallah ya. Oh. <laughs> En son bitirdim ben, hepsi bitirdi de. Şimdi yani Allah kimseyi gördüğü günden hiçbir zaman geri koymasın.
Amin, amin, amin.
<laughs>
Nasıl?
Ama şimdi yani aynı İbrahim abinin bizler çünkü yetiştiğimiz insanlar belli.
<laughs>
İşte İbrahim Tatlıses, Seyfettin abiyle rahmetlikten.
Evet.
Yani oradaki ustalarla. Bizim o zamanki ustalarımız önce bize örf adet öğrettiler. Sonra büyüye olan saygıyı öğrettiler. Sonra işine olan bak bunlar olursa zaten işine de olur tam saygın. Sonra geçmişinde olan dostlarını hayatta unutma dediler. Onlarla birlikte olmayı. Biz yani o büyüklerimizin verdiği feyzle, öğütle sadece kulağımıza şey takmak, küpe, verdikleri öğütleri buraya hepsini küpe yaptık kulağımıza.
Eyvallah.
Ben ilk albümü yaptığımda o zaman ilkokul 1'e 2'ye giden kızım bir gün arkadaşlarımla bir aleme gittim. O günden beri bütün babalara şunu söylüyorum. Lütfen eğlenin. Hakkınızdır. Hep çalışıyorsunuz. Yani haftada bir gün. Yani şeyiniz yettiği bütçeniz neyse. Ama ben o gün o gece bir eğlenceye gittim. Cebimdeki bütün parayı o gün hepsini harcadım. Sabah kızım benden okul harçlığı istedi, cebimde param yoktu. Babalık bu değildir.